Bu son sözlerim sana Artık içimde kalan son bakışların Yık şimdi arada kalan her şeyi Yok et geleceğe dair umutları Parçala son kalan duyguları Bakma arkana Son gözyaşımı hiçe say Nasıl kurduysan acımadan mutluluğu Yolun, bahtın açık olsun beddua Et etmem haşa Ama sevdiğim kadar sevilme vicdansız Kurduğun hayaller de yıkıl Güleceğin anda gözyaşlarına boğul Deli gibi özlersen Özlediğin kadar uzağımda kalayım Savruldun düşlerinde yıkılayım Hayallerinle paramparça olayım sessiz kalayım, virane olayım, kahrolayım Ama senden uzakta kalayım, uzakta Yok şimdi arada kalan her şeyi, benden kalan tüm anıları unut Yok say, kader de bir daha yaklaşma yanıma Biz olmadık sayalım, sevmedik Mutlu günlerimiz olmadı Acı sayalım, keder sayalım Ama unutmak gerekiyorsa Adımızın baş harfini bile unutalım Gel desem bile Gelme artık vicdansız Gelme, gelme